Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Aslında bugün bu videoda yeni çıkan on tane parfümden bahsedecektim. Niş parfümler olacaktı, designer parfümler olacaktı. Fakat uzunca bir süredir çok merak ettiğim, beklediğim yeni bir parfümü deneme şansı edindim. O yüzden kısa bir video çekerek ilk izlenimlerimi size aktarmak istedim. Amouage markasının Love Delight isimli parfümü İlk çıktığı andan itibaren, daha doğrusu haberler yayılmaya başladığı andan itibaren çok ilgimi çekmişti. Amouage markasını çok seviyorum. Çok da fazla parfümüm var. Acaba bu parfüm nasıl bir parfüm olmuş? Kısa kısa aktarmaya çalışacağım size. Bu arada parfüm Mayıs ayında çıkacak. Öncesinde Misk Amber'in bir etkinliği oldu. Amouage'ın da Global Eğitim Müdürü geldi. Onunla da uzunca sohbet ettim. Ondan aldığım bilgileri de size aktarmaya çalışacağım. Acaba parfüm nasıl? Hazırsanız başlayalım. Benim elimde şu an böyle ufak bir deneme boyu var. İlk önce isterseniz açıklanan notalarıyla başlayalım. Parfümün üst notalarında tarçın, zencefil, mandalina, gül suyu var. Orta notalarına baktığımızda çiçekleri görüyoruz. Gül, yasemin, heliotrop. Alt notalarında ise daha gurmand notaları görüyoruz. Vanilya, kakao, rom ve sipriol. İsterseniz bir parfümü sıkalım. Neler hissettirdi onları aktarmaya çalışayım. Parfümü iki gündür deniyorum bu arada. Açılışta çok net bir şekilde zencefil, narenciye alıyorsunuz. Ve de tarçın. Tarçın benim burnuma bayağı çarpıyor. Hatta tarçın neyi hatırlatıyor? Küçükken tarçınlı sakız çok çiğnerdim ben. O tarçınlı sakızı çiğnediğimde tadıyla birlikte kokusu böyle burnuma vururdu. Onu hatırlattı bana. Öyle bir koku geliyor. Daha canlı, parlak bir açılış yapıyor. Narenciye, tatlı mandalinayı hissediyorsunuz. Zencefil bayağı gene burnunuza vuruyor. Açılış çok benlik değil. Beni böyle bir anda çarpmadı. Çünkü ben zencefili de çok fazla sevmiyorum. Zencefil tarçın kompozisyonunu çok çok fazla sevemedim. Yani nefret etmedim açılıştan fakat benlikte değil. Daha sonra parfüm teninizde kurumaya başladıkça işler değişmeye başlıyor. Ben açılışta gül suyu almıyorum bu arada. Fakat tende kaldıkça çiçekler devreye giriyor. Gül, yasemin karışıyor. Çok yoğun bir gülden bahsetmiyorum. Hatta yasemin birazcık daha ön plana çıkıyor benim burnumda. İkisi güzel harmanlanmış. Badem kokusu alıyorum. Muhtemelen heliotrop'tan dolayı badem hissediyorum. Bademli bir gurmanta dönüşmeye başlıyor. Alt notalarda o vanilyayla, kakaoyla tatlanıyor. Rom biraz kendini hissettiriyor ama çok yoğun bir şekilde değil. Zaten sipriol notasını bilmiyorum. Hani o ne hissettiriyor? Biraz araştırdım. Baktığımda odunsu, böyle topraksı bir hava kattığını gördüm. Fakat benim ayırabildiğim bir nota değil. O açılıştaki zencefilli, narenciyeli hava kaybolmaya, biraz gerilemeye başlıyor ve parfüm tatlanmaya başlıyor. Badem, vanilya özellikle kendini hissettiriyor. Floral gurmanta dönüyor.
Çok böyle aşırı yoğun, ağır bir vanilya parfümüne dönmüyor. Şimdi tatlı parfüm deyince aklımıza ne geliyor? Hatta vanilya deyince vanilya kek kokusu. Böyle vanilyası yoğun bir kek kokusu, çok yoğun. O şekilde belki düşünebilirsiniz. Fakat daha havadar bir parfüm var. Böyle yemek isteyeceğiniz tarzda bir gurman tatlılığından bahsetmiyorum. Çiçeklerle birlikte harmanlanmış bir tatlılıktan bahsediyorum. Hatta pudralı bir havaya da evriliyor. Ben parfümü denemeden önce açıklanan notalarına baktığımda çok daha yoğun tatlı bir parfüm bekliyordum. Bu arada hala tatlı, yanlış anlaşılmasın. Fakat benim kafamda çok daha yoğun bir tatlılık vardı. Ona göre daha az tatlı buldum. Etkinlikte Amouage'ın Global Eğitim Müdürü ile ise konuştuğumda parfümle ilgili şu tarz bilgiler aldım. Neden ilham almışlar? Güllü lokum baklavadan ilham aldıklarını söyledi. Hatta o gül suyu, açılıştaki gül suyu o güllü lokumdan geliyormuş. Baklava, pişmiş baklava efektini verebilmek için de sipriol notasını kullandıklarını gene söyledi. Fakat ben bu parfümü kokladığımda lokum veya baklava kokusu almıyorum. Siz kullandığınızda, denediğinizde neler hissedeceksiniz çok merak ediyorum. Tecrübelerimiz, zevklerimiz, hissettiklerimiz farklı olabilir çünkü. Peki benim kişisel zevkime göre nasıl bir parfüm? Ben açılışından çok etkilenmedim. Açılışı için kötü diyemem fakat beni çarpmadı. Tende kaldıktan sonraki halini ise sevdim. Tatlı parfümleri seviyorum. Benim için çok yoğun bir gurmant değil, daha havadar bir gurmant. Yaz haricinde, yani yaz sıcakları haricinde her mevsimde kullanabileceğim, genel beğeniye uygun, kalabalık ortamlarda kullandığımda iltifat alabileceğim bir parfüm. Fakat Amouage'ın eski çizgisinden uzakta bir parfüm. Bu çok belirgin bir şekilde hissediliyor. Amouage'ın birçok parfümü var bende, size de anlatmışımdır. Çok da severim. O çizgiden biraz uzaklaşmış. Daha genel beğeniye uygun bir parfüm haline gelmiş. Bence Amouage'ın parfümleri içerisinde en genel beğeniye oynayan parfüm. Günlük parfüm kullanıcısı eğer tatlılık da seviyorsa bu parfümü çok sevecektir. Birçok yerde rahatça kullanabilecektir, iltifat da alabilecektir. Fakat eğer hobinin içinde birisiyseniz sizi mutlu etmeyebilir. Yani Amouage'ın o eski, yoğun, daha güçlü kompozisyonlarıyla kıyasladığınız zaman belki biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Performansla ilgili de şöyle bir bilgi vereyim. Şöyle bir test yaptım. İlk kullandığımda akşam beşte sıkmıştım. Özellikle o gece duş almadım kalıcılığını görebilmek adına. Ertesi gün sabah kalktıktan sonra on on bire kadar parfümü hala hissediyordum ben tenimde. Yayılımını ilk bir iki saatten sonra sanki bitmiş gibi hissettim. Fakat beşte sıktığım parfümde sekizde eve geldim. Bir misafirim vardı. O bana söyledi. Buram buram kokuyorsun ama çok tatlı kokuyorsun. O zaman hala üç saat sonra da yayıldığını anladım. Ben bu parfümü Instagram'da paylaştığımda özellikle yurt dışında deneyen kişiler bana yazdılar. Performansının sıkıntılı olduğunu söylediler. Muhtemelen Guidance parfümüyle karşılaştırılıyor diye düşünüyorum. Guidance oldukça performanslı bir parfümdü çünkü. Onunla karşılaştırılınca daha zayıf kalıyor.
Bu arada Guidance'la ilgili de bana soracak olursanız ben Guidance'ı çok sevemedim. Şu an satış rekorları kırdığını biliyorum dünyada. Çok da seviliyor. Fakat Guidance pek benim kişisel zevkime uymuyor. O yüzden koleksiyonumda yok. Hatta bu parfümle ilgili bir de şöyle bir ek yapayım. Eğer designer parfümlerden niş parfümlere yeni geçiş yaptıysanız veya geçeli beş altı ay olduysa Amouage markasından da denemeler yapmışsınızdır belki. Ama Amouage size biraz ağır gelmiştir, yoğun gelmiştir. Kompozisyonlarına tam alışamamışsınızdır. Ama Amouage'dan da bir parfümünüz olsun istiyorsunuzdur. Tatlılık da seviyorsunuzdur. O zaman bu parfüme bakabilirsiniz. Bunlar benim iki günlük denememin sonucundaki ilk izlenimlerim. Daha da kullandıkça mutlaka size düşüncelerimi aktarıyor olacağım. Fikirlerim değişti mi? Neler hissettim? Etrafımdan ne gibi yorumlar geldi? Hepsini başka videolarda size mutlaka anlatacağım. Videoyu kapatmadan önce ben de size sormuş olayım. Bu parfümü denediniz mi? Belki yurt dışında yaşayanlar denemiştir çünkü. Nasıl buldunuz bu parfümü? Beğendiniz mi? Size neler hissettirdi? Beklentilerinizi karşıladı mı? Veya denemediyseniz de notalarına baktığınız zaman kafanızda nasıl bir şey canlanıyor? Beklentileriniz ne yönde? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.